Arkadaşlar herkese selamlar. Bugün sizlere üç farklı elektrikli bisiklet hakkında bilgiler ve kıyaslamalar yapıyor olacağım. bim ve A yüz birin bir rekabete girdiğini öncelikle belirtmek isterim. Bu rekabetin bizlere yansıması nasıl olacak? Bunu hemen size açıklayayım. Tabii ki kış şartları, kışa girdiğimizden dolayı fiyatlarda küçük bir indirim söz konusu olacak. Aşağıya doğru bir eğilim var. Şimdi bu eğilimi, bu kampanyaları, bu indirimleri nasıl değerlendireceğiz? Hangisini almamız gerekiyor? Üçü hakkında, üç bisiklet hakkında bir kıyaslama yaptım. Nedir bunlar? Kuba'nın Speed Light modeli, Volta'nın Apec A P B iki modeli, son olarak da R K S'nin X S yirmi beş modeli hakkında sizlere bir kıyaslama, bu üç bisikletin kıyaslamasını yaptım. Şimdi videoda bir takım detaylar var. Onları hep birlikte inceleyelim. Sizin kafanızda oluşan sorular nelerdir? Bu videoda gelin bunların cevaplarını birlikte bulalım. Mutlaka videonun sonuna kadar izleyin arkadaşlar. Orada çok büyük detaylar var. Her videonun anlatımında ince detaylar var. Onları kaçırmamanız gerekiyor. Sonrasında bir tablo hazırladım. Üçünün özelliklerini görebileceğiniz bir tablo. Burada bütün ayrıntılar yazıyor. Şimdi videoya geçelim. Nelerdir bunların özellikleri hep birlikte bakalım ve kararımızı verelim arkadaşlar. Buyurun geçelim. Arkadaşlar ilk olarak Speed Light modeliyle başlayalım ve gövde yapısından bahsedelim sizlere. Küçük bir bisiklet olduğunu söyleyebiliriz. Gidondan ve gövdeden katlanma özelliğine sahip. Bu çok güzel bir özellik olduğunu söyleyebilirim. Toplu taşımalarda şahsi araçlarımızın bagajlarına koymamızda büyük bir avantaj sağlayacaktır bizler için. Apec modeline baktığımızda fat bike modelidir bunlar. Gövdeden katlanma özelliğine sahip ancak direksiyonun, yani gidon diye tabir ettiğimiz noktadan katlanmıyor. Bu da araç bagajlarına sığdırmak istediğimizde büyük sorun oluşturabilir. Ama toplu taşıma sosyal hayatımızdaki gibi bir noktadan farklı bir noktaya geçiş yaparken toplu taşımalarda sorun olmayacaktır. Hemen üçüncü modelimiz X S yirmi beşe baktığımızda gidondan ve gövdeden katlanma özelliğine sahip fat bike modelleri, yani kalın tekerlekli modeller arasında geçmektedir. Bir problem oluşturan durumu yoktur gövde yapısı itibariyle. İkinci konuyu da söyleyelim. Lastik yapıları ve jant yapılarından bahsedelim. yirmi inçlik bir lastik yapısına sahip üç bisiklet. Speedlight'ı ilk başta ele alalım. İnce tekerlekli ve tel janttan oluşuyor. Alüminyum tel janttan oluşuyor. Bu tel jantın dezavantajı nedir bizlere? Yamulma gibi durumlar söz konusu oluyor. Bisikletin tekeri zamanla S çizmeye başlıyor arkadaşlar.
Ve, e, ağır ve uzun boylu arkadaşların binmesi durumunda belli bir ağırlıkla bu jantlar bir çukurlara girip çıktığımızda yamulabiliyor. Apec modeline baktığımızda yine tel jantla yirmi inç kalın tekerlekli bir bisiklet karşımıza çıkartılmış. Burada da jantların yamulma durumları söz konusu oluyor ilerleyen zamanlarda. Ama, e, fat bike'lar arasında kalın olmasından dolayı Speedlight'a göre biraz daha dayanıklıdır. Hemen üçüncü modelimize bakalım. X S yirmi beş modeli. X S yirmi beş modelinde de arkadaşlar alüminyum janttan oluşuyor. Tel jant değildir. yirmi inçlik lastik ebatına sahip jant da yirmi inçlik bir janttır. Aslında olması ve ideal olan lastikler bunlardır. Ancak fat bike modelleriyle ilgili küçük bir ayrıntı belirtmek gerekirse fat bike lastiklerinin kalın olması bisikleti biraz daha ağır yaptığını söyleyebiliriz. Hemen üçüncü özelliğe geçelim. Aydınlatma sistemleri, ön ve arka far aydınlatmalarından bahsedeceğim. Speedlight'ta, Apec'te de, X S yirmi beşte de hepsi aynı özelliğe sahip. Burada çok fazla anlatılması gereken bir durum yoktur. Hemen diğer özelliğe geçelim. Bu özellik aslında bizler için çok önemli. Ekranlar. Üçünün de farklı ekran tipleri vardır. Ve kablolama yapıları üçünün de farklıdır arkadaşlar. Speedlight'a baktığımızda ekranı biraz daha farklıdır. Kablolama düzeni kalitesi bir nebze biraz daha düşüktür. Apec modeline gelecek olursak burada da çok kaliteli bir ekran ve kablolama sistemi kalitesi çok iyi olduğunu söyleyemeyiz. X S yirmi beş modeline baktığımızda sadece bir tık daha iyi bir kablo düzeneği ve kalitesi vardır. Aslında üç bisikletin de kablolama ve ekran yapıları çok iyi değildir. Şimdi X S yirmi beş modeli ile ilgili tek bir ayrıntı söylemek gerekirse R K S'nin R D sekiz modelleri var. Bunlar renkli ekranlardır. L C D ekranları diğer elektrikli bisikletlere göre daha büyüktür arkadaşlar. Bu X S yirmi beş modelinde de renksiz ekran karşımıza çıkarılıyor. Bu aslında bizim için bir avantaj sağlayabilir diğer ekranlara göre. Hemen diğer özelliğine bakalım. Port bagaj. Speedlight'a baktığımızda çok güzel, gayet çocuklarımızı, yani küçük çocukları çok rahat arkasına koyabilirsiniz. Bir eşya koyabilirsiniz. Bir çanta koyabilirsiniz. Port bagajı gayet güzel ve şıktır Speedlight'ın. Apec modeline geldiğimizde burada bir kaçınma söz konusu. Bir port bagaj koyulmamış. Burada aslında biraz fiyattan kaçılmış arkadaşlar. Bu aksamın koyulması bence çok daha iyi olurdu. X S yirmi beşe baktığımızda R K S'nin alışılmış olan düzeninde devam ediyor. Port bagajları her zamanki gibi X S yirmi beşte de bulunmaktadır. Batarya konuları hepimizi ilgilendiren bir konudur. Çünkü batarya nedir? Önce buna bir bakalım. Şimdi Speedlight modelinde ilk olarak ele aldığımızda otuz altı volt yedi nokta sekiz amperlik bir batarya var arkadaşlar.
Menzil açısından, menzil konusuna da hemen bir sonraki maddede bunu açıklayacağım ama burada biraz üzerinden geçmek istiyorum. yedi nokta sekiz amper saat çok düşük bir batarya gücüne sahiptir arkadaşlar. Hem güç hem de menzil açısından bizleri biraz sıkıntıya sokabilir. Apec modeline geldiğimizde otuz altı volt on amper saat olarak da karşımıza çıkartılmış. Menzil ve güç anlamında Speedlight'a göre daha iyidir arkadaşlar. Hemen X S yirmi beşe de baktığımızda Apec'le aynı bataryaya sahiptir. otuz altı volt on amper saat olarak karşımıza çıkartılmış. Şimdi genel olarak bir bilgi vermek gerekirse arkadaşlar, üçü de anahtar sistemiyle, e, selenin alt kısmında yer alıyor ve çıkartılması, evde şarj edilebilmesi, iş yerinde veya farklı bir yerde şarj etmek istediğimizde kolayca çıkartılma özelliğine sahiptir. Diğer özelliğine de bakmak gerekirse, hemen menzillerinden bahsetmek gerekirse Speedlight'a baktığımızda otuz ve otuz beş kilometre gibi bir menzile ulaştığı söyleniyor fabrika verilerine göre. Apec modeliyle ilgili de arkadaşlar elli ve seksen kilometrelik bir menzile ulaşıyor. Bu fabrika verilerine göre açıklanan kilometre menzillerdir arkadaşlar. X S yirmi beş modeline baktığımızda kırk beş ve altmış kilometrelik bir menzile ulaştığı gözüküyor buradaki fabrika verilerine göre. Peki bunlar fabrika verilerine göre bir kilometre menzilleri midir? Yoksa BİM'in ve A yüz birin belirledikleri bir kilometre midir? Ben bir elektrikli bisiklet kullanıcısı olarak arkadaşlar bu menzillerin bu bataryalarla yapılacağını düşünmüyorum. Burada bir yanlışlık var. Ee, buna aldanmayın. Bu menzilleri bulamayacaksınız arkadaşlar. Tabii ki de kullanımına bağlı ortalama olarak bazı menzillere ulaşabilirsiniz. Ama, e, buradaki menzillerde bir abartı söz konusu. Onu size söylemek isterim. Çünkü otuz altı volt on amper saatlik bir elektrikli bisikletle uygun şartlarda kullanılması durumunda bunun bir kademe sistemi, vites, yol, e, iklim şartları gibi durumlar var. Asla bu kilometreleri yakalayamayacaksınız. Belli bir düzeneği vardır. Ben elektrikli bisikletimle otuz otuz beş arasında bir ortalama ile gidiyorum. Bunu söyleyebilirim. Hemen motorundan da bahsetmek gerekirse Speedlight'a baktığımızda iki yüz elli wattlık bir motor var. Apec modeline baktığımızda iki yüz elli wattlık bir motora sahip. X S yirmi beş modeline baktığımızda onda da iki yüz elli wattlık bir motora sahip olduğunu görüyoruz. Şimdi motorla ilgili de çok küçük bir bilgi daha vereceğim. Motorları neden iki yüz elli watt diye sorduğunuzda hemen size şunu söyleyebilirim. Kanun ve yasaların getirdiği düzenlemeye göre ehliyet, ruhsat, Plaka, trafiğe tescil gibi durumlar söz konusu. Bu sebeple bunların içine girmememiz için iki yüz elli wattlık motorla sabit tutuluyor. Hemen viteslerden de bahsetmek gerekirse Speed Light modeliyle başlayalım. altı vitesli deniliyor bazı yerlerde ama arkadaşlar bu size yedi vites olarak gelecektir. E, farklı bir şey düşünmenize gerek yok. Hemen Apec modeline bakalım. Burada altı vitesli geleceğini size garantisini verebilirim. yedi vitesli değil arkadaşlar Apec modeli. Bu da bize dezavantaj sağladığını söyleyebiliriz. X S yirmi beş modeline baktığımızda yedi vitesle karşımıza çıkartılmış. Bunların ön arttırıcı vitesleri Shimano'dur. Bunu sizlere belirtmek isterim. Diğer özelliğine bakalım. Evet, burası gizli bir özellik arkadaşlar. Bunları aslında sizin çok ilgi alanınıza girmiyor. Birçok kişi bunu aslında bilmiyor. Ama ben size söyleyeyim. Sürücüler, beyinler arkadaşlar. Elektrikli bisikletlerimizin sürücüleri. Burada çok zayıf malzemeler kullanılıyor. Aslında üç bisiklette de ilk önce Kuba Speed Light'tan bahsetmek gerekirse çok kaliteli bir sürücüye sahip olmadığını altını çizmek isterim. Apec de aynı şekilde çok kaliteli bir sürücüye sahip değil. X S yirmi beş modeline baktığımızda bir tık üstünde diyebiliriz. Ama ona da çok iyi deme şansımız maalesef bulunmuyor arkadaşlar. Keşke hepsi için iyi diyebilseydim. Evet arkadaşlar, şimdi ekranda görmüş olduğunuz verilere, özelliklere baktığımızda siz burada bisikleti alacağınız zaman neler var, neler yok, hangisi iyi, hangisi kötü vesaire gibi durumları görebilirsiniz. Zaten biraz önce ben bu ekrandakilerin detaylarını sizlerle paylaştım. Burada da yazılı olarak, görsel olarak görmenizi sağlamaya çalışıyorum. Hangi bisikletin özellikleri daha fazla, hangisinin değil, burada çok iyi bakabilirsiniz. Tek tek tekrar anlatma gereksinimi duymuyorum. Ama bisikleti almaya karar verdiğinizde bu başka bir üründe olsa bu şekilde kıyaslama yaparak özelliklerini bakmanız gerekiyor arkadaşlar. Ben size bir kolaylık olması adına işinizi kolaylaştırmak babında böyle bir çizelge tablo oluşturdum. Muhakkak inceleyin. En altta fiyatlarını belirttim. Fiyat farklarının oluşmalarını zaten detaylarda anlatmaya çalıştım. Muhakkak arkadaşlar bunlara göz atın, değerlendirin. Ondan sonra siparişinizi verin veya farklı bir marka model alacaksanız da kanalımıza bakın. Orada birçok video bulunuyor.
Yorumlar kısmına muhakkak bu bilgileri yazın. Bir sorunuz varsa ben buradan bunları cevaplayabilirim. Bir elektrikli bisikletiniz varsa muhakkak elektrikli bisikletinizin lastiklerinin patlamasını istemiyorsanız bir sıvı var. Bu sıvının kalitelileri var, kalitesizleri var. Ben size kaliteli bir tane öneride bulunacağım. Formula X'in Enduro Jel ve H D jelleri var. Muhakkak lastiğiniz patlamadan bu sıvıları doldurun bisikletlerinizin lastiklerinin içine arkadaşlar. Evet, birçok konuyu size anlatmaya çalıştım. Güzel bilgiler olduğunu düşünüyorum. Umarım size bir yararı dokunur bu anlattıklarımın. Ee, sizlerden tek beklentim yorumlar kısmına sorularınızı sorabilirsiniz. Like atın muhakkak bu videoya. Alacak arkadaşların da bu videosunu gö-, bu videoyu görmeleri için çok önemli bir durumdur. Bizim kanalımızı da destek sağlamış olursunuz. Abone olursanız çok sevinirim. Elektrikli bisikleti aldıktan sonra da çok şeye ihtiyaç duyacaksınız. Kanalımızda ihtiyaç duyduğunuz bütün konulara yer vermeye çalışıyoruz, sizi bilgilendirmek adına. Bununla ilgili Telegram grubumuz var. Orada o kadar güzel bir ekibimiz var ki sizlere destek oluyor. Tüm soruları anında cevaplıyorlar. Sizleri çok güzel yönlendiriyorlar. Aksesuarlarla ilgili de birçok yönlendirmeler yapacaklardır. Bisikleti aldıktan sonra işiniz bitmiyor arkadaşlar. Ondan sonrası için de birçok şeye ihtiyaç duyacağınızı şimdiden size belirtmek isterim. Tüm linkleri yorumlar kısmının en üstünde bıraktım. Telegram'a giriş, Instagram, Facebook, kanala abone vesaire gibi önemli konuları da içeren videoların linklerini paylaştım. Muhakkak videoyu izledikten sonra bu linklere göz atın. Kendinize çok iyi bakın. Sizleri çok seviyorum. Umarım destek olursunuz kanalımıza. Görüşmek üzere. Sağlıkla kalın.